Merhaba. Aldatıcı oyun videolarının ikinci bölümündeyiz. Şimdi ikinci konumuz defans sinyallerini bozmak. Yani birbirleri, defans oyuncuları birbirlerine mesaj gönderiyorlar. O mesajları bozmak. Bir şekilde parazit yapmak. Bunu söylerken birden aklıma herhalde 40 sene öncesi geldi. Benim hiç öyle bir tecrübem olmadı ama bir telsiz izni çıkmıştı. Apartmanların tepesinde telsiz antenleri oldu ve insanlar tanımadıkları kişilerle sohbet edebilmek adına, demek ki büyük bir ihtiyaçmış yani bugünün chatleri, WhatsApp'ları, işte diğer paylaşım sosyal medya alanları yokmuş. Hiç tanımadıkları kişilerle sohbet etmek adına işte telsiz kullanırlardı. Telsiz de şöyle bir durum vardı. Mandal atmak. Bunu yaşı bana yakın olanların duymuş olduğunu tahmin ediyorum. Bu bir çeşit parazit yapmaktı. Yani birileri de sizin konuşmanızı dinliyorlar aslında. <laughs> Bozmak için araya mandal atıyor. Çünkü frekans boşalsın da ben istifade edeyim diye parazit yapıyordu yani. Burada da aynen mandal atmak gibi, telsizdeki mandal atmak gibi sinyalleri bozmak. Şimdi apel sinyali biliyorsunuz atağı beğendim beğenmedim anlamına geliyor. Önemli bir markayı saklamak rakiplerin doğru karar vermesini zorlaştırıyor. Buradan hemen örneklere bakalım. Yine lazer kalemimiz de açık olsun. Şimdi as atak etmiş. Koz pik. Küçük verdik ve pik 7 geldi. Aslında sayı sinyali veriyor. Bir sonrakinde küçük verecek. Üçüncüye de çakacak. Şimdi bu sinyali bozmak için biz beşliği vermeliyiz. Yani şu anlama gelebilir. Bizdeki 8-10 doğuda tahmin et batı. Batı öyle bir tahminde bulun ki 3 parça bunun 2 olduğunu anlama diye beşliği veriyoruz.
Yani emin olamaz ama devam edebilir tabii. Başka bir örnek. Yine Kospik, yine Köraz. Bu sefer üçlü verdi. Beşli verdi. Bu sefer tam tersine biz istiyoruz ki köre devam etsin. Üçüncü tur ya kör damıyla alırız ya çakarız. Köre devam etmesi hoşumuza gidecek. Bu yüzden büyük veriyoruz. Elimizde kör 2 vermiyoruz. Kör 2'yi verirsek anlayacak olumsuz bir sinyal olduğunu. Bu olumluydu, bu olumsuz. Gelelim Sanzotu. Şimdi Asla çıktı. Asa Apel Ruva'ya sayı oynadıklarını varsayalım. Dörtlü geldi. 5 verdi. Şimdi beşli aslında olumsuz sinyal. Ama biz 8'i veriyoruz. Neden? İkiliyi ortağında sansın da bunu olumlu bir sinyal zannetsin diye 8 veriyoruz. İkiliyi saklıyoruz, göstermiyoruz ikiliyi. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi yine Sanzotu dördüncüden çıktı. Dörtlü, ikili, as. Biz onluyu veriyoruz. Eğer küçük verirsek, şimdi doğudaki usta oyuncu şunu yapabilir. Bizi zorlayabilir. Karar vermeye zorlayabilir. Emin de olamayız işte dam mı koyacağız, onluyu mu koyacağız? Eğer karo üçünü verirsek karo beşlisi oynadığında buyurun karar verin. Zaten karoda rakibin uzun rengi. Yani hele de bir yanlış karar verirsek karodan hiç löve alamayabiliriz. Halbuki şunu unutmayın, onlu ve yerdeki dokuzlu eşdeğer. Bir farkı yok. Onlu vermenin hiçbir zararı olmayacak. Onlu verdiğimiz zaman karo üçlüsünü saklamış olduk. Diyecek ki belki de 5 parçadan atak etti. Demek ki güneyde 2 parça var. Bu tek sek dam da olabilir deyip Ruva'yı çeker. İşte o Ruva'yı çekerse de tuzağa düşmüş olur. Bizim dam alıcı olur. Aslında bütün derdimiz karodan bir löve alabilmekte. Bunda ancak aldatıcı oyunlarla başvurarak yapabiliyoruz. Yoksa defans bizi zorlar. Şimdi dört eli açık bir şekilde bir örnek yapalım. Kontrat 3 sanzotu.
Rakip pik beşlisini atak etti. Doğu'da ası koydu. Beşli atak oldu. Küçük verdi. Ası koydu. Şimdi hemen sayalım. Bir pik, bir kör, 2. Treften de 4 gelir, 6. Karoda ası çıkarınca 3, 9. Ama bir tehlike var. Tehlike rakibin köre girmesi. Çünkü kör as tek başına yetmiyor. Köre girerse bu kontrat batar. Karo asını vereceğiz. Pik ası alıyor. 3 tane de kör alırlarsa kontrat batar. Öyleyse ne yapıp edelim? <laughs> Rakibin ilk atağına devam etsin. Nasıl yapabiliriz? Rakibi yanıltmamız lazım. İlk löve yerden 2'yi koyduk. Buradan 6'yı verelim. Böylece pik üçlüsünü ortağında sanabilir. Ve pike devam eder. Pike devam ettiği zaman tuzağa düşmüş olurdu o. Pik 3'ü ortağında sanırsa. Çünkü biz hemen karo asını çıkarıp 9 löveyi sağlayacağız. Köre girerse işte o zaman çok kötü olurdu. Bir an düşünün. Ya sizin için 6 ve 3'ün arasında bir kıymet farkı var mı? Yok. Ama pik 3'ü koyarsanız bütün görecek dörtlü elinde. Demek ki benim ortağım 4 parçadan atak etmiş deyip bir de şunu unutmayalım. 11 kuralına bakalım. Mesela burada bir kontrol edelim. Beşli çıktı. 2 tane yerde, bir tane elinde, etti 8. Diyor ki 3 parça büyük var güneyde. 5'ten büyük. Ama pik üçlüsünün de bizde olduğunu bilmiyor. Niye ona söyleyelim pik üçlüsü bizde diye? Verin 6'yı. Ne zararı var? Hiçbir zararı yok. Pike devam ederse de yanlış bir pozisyona düşer. Çünkü bu sefer aldık ruvayı. Hemen karoası çıkarmaya oynarız. Yani pik sonuçta pikten batıramaz bizi. 4 parça pik olduğu için. Öldürücü kör hamlesini önlemek istiyorsak pik 6'yı oynayacağız. Şimdi rakibin renge devam etmesi için onörleri kullanmak. Sinyal bozma ile ilgili ikinci konumuz. Elimizde gereksiz yere büyük onör oynarız. Sanzot oynanıyor. Dörtlü atak edildi. Dam kondu. 3.
Ya şimdi valenin çok önemli mi sizin için? Rakibi yanıltacaksa değil. Valeyi oynayın. Şimdi böylece el tuttuğunda Doğu körası ortağında sansın. Köre devam etmeleri <laughs> bizim işimize geliyor. Onun için valeyi veririz. Devam edin buyurun köre diye. Eğer öyle yapmazsak o zaman dağılımı daha net anlar Doğu. Şimdi tabii bu taktik Sanzot'ta atağına sayı sinyali veren defans oyuncularına karşı çalışmaz. Yani pik kör dördü verdi. Üçlüyü vermesi demek elimde tek sayıda var. Yani bizde 3 parça olduğunu anlayacak. Üçüncü başlık, çaka kaçılmazsa renk tercihi sinyalini karıştırmak. Burada örneğe girmeden hemen şeyi hatırlatayım. Biliyorsunuz çaka yaptırırken renk preferansı vardır. Yani işte ortağa çaka veriyorsunuz. Gelmesini istediğiniz rengi eğer küçük oynamasını istiyorsanız küçükle çaktırırsınız. Büyük, hiyerarşik olarak daha büyük renkle oynamasını istiyorsanız büyükle çaktırırsınız. Şimdi duruma bakalım. Kuzey bir kör açıyor. Bir pik, iki pik, dört pik. Ve kör ikisi atağı yapılıyor. Yerden diyelim dam kondu. Şimdi yerden dam kondu. Doğuda aslı aldı. Daha bakar bakmaz hemen anlıyoruz ki kör ikisinin gelmesinden de belli. İki parça olsa önce büyüğünü oynardı. Batı köre çakçak. Batı köre çakçak çakarken de bir sinyal gidecek doğudan batıya. Şöyle olacak. Elinden kör dörtlüsünü oynar. Kör dörtlü oynaması demek aslında tref istiyorum demek. Biz de görüyoruz trefası bizde değil. Çakayı alan batıda tref oynayıp ortağa bir daha verir ve bir daha kör oynayıp üçüncü çakayı da alıp kontratı ilk dört lövede batırmış olurlar. Bunu bozmamız lazım, bu sinyali. Bu sinyali bozmanın ilk adımı da ilk lövede üçlü değil. Böyle tembellik yapıp en küçüğü vermek değil. Hayır. Beşliği verin. Ne farkı var? 7, 5, 3'ün hiçbir farkı yok. Beşliği vereceksiniz. Kör 4 oynandığında bu sefer yine üçlü değil. Yediliği vereceğiz. Çaktı. Şimdi kör üçlüyü görmüyor. Kör üçlüyü görmemesi ortak karo mu istedi, tref mi istedi belli değil. Kör üçlü Doğu'nun elinde varsayarsa karo oynar. Karo oynaması demek de Artık çaka vermeyiz demek körden. Eğer tref oynamış olsa aslı alıp bir daha çaka yaptırır ve kontratı batırırlardı. Bu biraz tecrübe istiyor. Yani daha kör iki atağından başımıza ne geleceğini anlayıp ilk elden beşliği vermek, sonra yediliği vermek. Ve bunu ister çaka yapsın yapmasın bence alışkanlık haline getirmekte de fayda var. Rakiplerin sinyalleşmesini bozmak, mandal yapmak da fayda var. Şimdi rakibin sayı sinyalinden faydalanmak da bir yerde doğru. Şimdi bunu biraz önce bir 11 kuralına da bakmıştık örnekte. 11 kuralını Doğu da biliyor, Güney de biliyor. Yani deklaren olarak Doğu'nun elinde kaç tane büyük var biz biliyoruz. Doğu'da bizde atak edilen kağıttan kaç tane büyük var. 11 kuralı 3 sanzotta her iki tarafa da bilgi sağlıyor. Şimdi kontrat 2 sanzotu 3 tref 3 sanzot. Rakip de kör damını atak ediyor. Şimdi pik asını çıkarırsak, pik ası çıkınca 2 pik, 2 kör, 1 karo, 3 tref var. 8 hazır lövemiz var. Şimdi 9.'yu sağlamak ya trefleri 3-3'e oynamak ya da karo empasını, karo onörlerini dağınık beklemek. Yani yerden iki defa karo empası denemek. Yani birine bir onörü vermeye razıyız ama ikinciyi empası tutturmak. Fakat burada bir sıkıntı var. Yere antre yok. Tek sağlam antre tref ruvası. Öyleyse dikkatli bir şekilde oynamamız lazım. Şimdi kör damı atak edildi. Elden alacağız. Hemen rakibin sayı sinyallerini takip etmek adına önce bir tref ası oynarız. Her iki taraftan da diyelim buradaki vermeleri gereken kağıt biri 2, biri 3'ü verir. Aslında bu bize ellerini söylediler demek. Birbirlerine sinyal verdiler ama bilmiyorlar ki dam da bizim elimizde. Şimdi hemen emniyete almamız lazım oyunu. Piki asını çıkarmamız lazım. Pik ruvayı oynarız. As düşerse zaten iş bitiyor. O zaman eksik löveyi Ne olacak? 3, 4, 6, 8. Zaten 9. da treften gelir. Diyelim ası koymadı. Yere geçişi zorlaştırmak adına. Biz yine pike devam ederiz. Şimdi yere geçiş eğer ruvaya as koymuş olsa yere geçme imkanımız olacaktı. O zaman karodan da istifade edebilecektik. Fakat şimdi ilk tur koymadı. İkinci tur koydu. Böylece bizim tek yere geçiş kağıdımız tref kaldı. Şöyle yapacağız. Tekrar kör oynadığında eli alıp tref dam ve üçüncü trefi oynadığımızda her iki taraftan da trefler gelir. Yerden yere geçmiş oluruz. Zaten bu durumda hemen pikvaleyi de tahsil etmek lazım. Sonra dördüncü trefi de alır. Hiç karoyla uğraşmamış oluruz. Sonuçta 2 pik, 2 kör, bir karo, 4 tref alarak bu kontratı yaparız. Şimdi rakiplerinin sinyal sisteminden istifade ettik. Böylece 3-3 mü 4-2 mi dağılımı anladık. Şimdi bir yine sinyal bozucu işlemde çakayı önlemek için elimizden gereksiz yere büyük oynamak. Şöyle ki Kospik kör altısı geldi. 3. Onluyla alıyor. Bizim için H2, H7. Hemen 7'yi verin. Hiç bunu konuyu bilseniz de bilmeseniz de 7'yi verin. Bırakın 2 saklı kalsın. 2'yi verirseniz Doğu çaka yapacağı kesin. Neden? Bir tek oyunda kör 7'yi göremiyor olacak Doğu. Kör 7 batıda olsa 7'yi oynardı diyecek. Öyleyse çakıyormuş, ona göre ben planımı yapayım diyecek. Yani küçük oynayarak aslında ortağına çaka verebilecek. Bunu engellemenin yolu da çakayı önlemek için sanki ikili batıdaymış gibi 7'yi vermek. Şimdi son olarak da ters sinyal oynayanlar var. Yani apeller normal beklenen büyük olumlu, küçük olumsuzdur. Ama bunun tersine oynayanlar da var. Küçük olumlu, büyük olumsuz. Şimdi bu eli bakalım, sonra prensibi de koyacağım. Önce elde 3 sanzot oynanıyor. Kör asla başladı. Asa apel verecek. Ters sinyal oynuyorlar. Beğenmedim. Büyük veriyor. 8.
Bizim vermemiz gereken ikili. Böylece doğuda dam 9 var sansın. Yani rakipler ters sinyal kullanıyorsa küçük olumlu büyük olumsuz anlamına geliyor bu. Siz de sinyali bozmak için ters oynayacağız. Bu biraz karışık gelebilir ama şimdi koyacağım prensip çok daha akılda kalıcı. Prensip şu. Rakip hangi sinyal sistemini oynuyorsa siz de aynı sinyal sistemiyle sinyalizasyonu bozun. Yani küçük olumluysa buradaki gibi siz de küçük verin. Burada yaptığımız gibi. Büyük olumluysa daha önceki örneklerde yapmıştık. Siz de büyük verin. Böylece şey anlaşılamasın. Birbirlerine rahatça mesaj aktaramasınlar. Evet, bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.